Bir Kızılderili olsan hayat nasıl olurdu? Gözlerini açtığında bugünkü şehirlerin gürültüsü yok, yerine rüzgarın ormanı yararak taşıdığı kokular, ateşin çıtırtısı ve kabile arkadaşlarının sabah hazırlıkları var. Eğer bir Kızılderili olarak dünyaya gelseydin, ilk öğrendiğin şey doğanın sadece bir kaynak olmadığı, aynı zamanda bir ruh, bir öğretmen ve bir aile olduğuydu. Hayatın bir kısmı avlanmak, yiyecek toplamak ve toprağı korumakla geçerken, diğer kısmı kabile hikayelerini dinlemekle dolardı. Ve emin ol, bunların hepsi seni bugünkü hayata göre çok daha doğaya bağlı, çok daha sessiz bir güce yakın hale getirirdi. Ama o dönem sessizliğin içinde yaklaşan bir şey vardı. İlk başta ufukta görünen birkaç yelkenli. Sen büyük ihtimalle küçük bir çocukken yaşlıların bunları konuştuğunu duyardın. Yeni insanlar geliyor, niyetleri belirsiz diye. Bu cümle belki seni hem heyecanlandırır hem de içten içe huzursuz ederdi. Zaman geçtikçe Avrupalı kolonicilerle ilk temas başlardı. Başlarda ticaret yapılırdı. Onlar demir aletler getirir, kabileler kürk ve yiyecek verirdi. Bu ilk dönem seni belki umutlandırabilirdi, çünkü yeni gelenlerin dost olabileceğini düşünürdün. Ama kısa süre sonra gerçek çok daha karmaşık hale gelirdi. Koloniciler yeni hastalıklar getirir, kabilelerin büyük kısmı bu hastalıklara direnemezdi. Sen bir gün uyandığında kabile şifacısının bile çaresiz kaldığını görürdün. Yüzlerce yıldır ayakta duran halkının, görünmeyen bir düşmana yenildiğine şahit olurdun. Bu seni muhtemelen hayatta ilk kez derinden sarsardı. Çatışmalar arttıkça gerçek yüzünü daha net gösterirdi. Kızılderililer de hatasız değildi. Bazı kabileler rakip kabilelerle güç kazanmak için işbirliği yapar, bazen baskınlar düzenler, hatta esir alırdı. Avrupalılarla yapılan bazı anlaşmaları Kızılderililer bozardı, kimi zaman yanlış anlaşılmalardan, kimi zaman da hayatta kalmak için duyulan umutsuzluktan. Yani savaşın kirli yüzü iki tarafta da vardı. Ama itiraf etmek gerekir ki Avrupa'dan gelen koloniler güçlendikçe, çoğu Kızılderili kabilesi artık eşit bir mücadele veremez hale gelmişti. Seni en çok etkileyen şey belki de toprak meselesi olurdu. Çünkü senin için toprak satılacak bir şey değil, yaşayan bir varlıktı. Ama koloniciler toprağa sahip olunacak bir mülk olarak görüyordu. Bu bakış farkı büyük çatışmalar yaratırdı. Bir gün, doğduğun ormanın artık bir şirketin toprağı olduğunu öğrenebilir, seni ve aileni başka bir yere taşımaya zorlayabilirlerdi. Bu durum sana öfke, korku ve inkar duygularını aynı anda hissettirebilirdi. Savaşlar başladığında ise işler çok daha acımasız bir hal alırdı.
Bazı Kızılderili kabileleri kolonicilere karşı şiddetli bir direniş gösterir, baskınlar, pusular, hatta tüm yerleşimlerin yok edildiği saldırılar gerçekleşirdi. Aynı şekilde Amerikalılar da tarihte açıkça kötü sayılacak yöntemler kullandı. Anlaşmaların bozulması, zorunlu göçler, Trail of Tears gibi binlerce kişinin öldüğü yürüyüşler ve bazı bölgelerde yapılan toplu katliamlar. Bunların her biri seni sadece bir savaşçı olarak değil, bir insan olarak da içten içe parçalayabilirdi. Zamanla şunu fark ederdin, ne kadar cesur olursan ol, ne kadar ata binersen bin, karşındaki güç dünyanın en gelişmiş ordularından biri haline geliyordu. Kabilelerin çoğu ya sürülüyor, ya dağılıyor, ya da rezervasyonlara sıkıştırılıyordu. Sen de bir gün doğduğun topraklara bakıp, buraya bir daha dönemeyeceğim hissini yaşardın. Bu duygu, senin ruhunu belki de en çok yaralayan şey olurdu. Ama tüm bu karanlık hikayenin içinde bile ışık vardı. Halkının kültürü, ritüelleri, özgürlük anlayışı, doğayla uyumu, bunlar tamamen yok olmadı. Bir Kızılderili olarak yaşasaydın, her ne olursa olsun kimliğini kalbinde taşımayı sürdürürdün. Çünkü senin için yaşam sadece nefes almak değildi, bir geleneği, bir sesi, bir tarihin inatçı ateşini gelecek nesle aktarmaktı. Ve işte bu yüzden, yaşadığın her acıya rağmen dayanırdın. Çünkü biliyordun ki, bir halk sadece savaşla kaybolmaz, ancak unutulursa kaybolur. Sen ise unutmazdın. Zaman biraz daha ilerlediğinde, kabile içinde yalnızca savaşın değil, değişimin de gölgesini hissederdin. Gençler arasında beyaz adamın eşyalarına merak duyanlar çıkar, senin yaşadığın geleneksel düzen ile dış dünyanın getirdiği yenilikler arasında sessiz bir çekişme başlardı. Bu seni ikilemde bırakırdı. Bir yandan kabile kültürünün bozulmasını istemezdin, diğer yandan bazı yeniliklerin hayatı kolaylaştırdığı gerçeğini inkar edemezdin. İçinde bir ses, acaba iki dünya bir arada yaşayabilir mi, diye sorardı ama tarih sana bunun giderek zorlaştığını gösterirdi. Bir diğer zorluk ise av hayvanlarının azalması olurdu. Koloniciler büyük sürüleri ticaret için hızla tüketirken, doğanın dengesi bozulurdu. Senin çocukken büyüklerin anlattığı o dev bizon sürüleri artık daha seyrek görünür hale gelirdi. Av yoksa yemek yoktu, yemek yoksa kabile güç kaybederdi. Bir gün av için çıktığında saatlerce iz sürüp boş dönmen seni hem fiziksel hem ruhsal olarak yorardı. Çünkü bu sadece bir açlık meselesi değil, halkının yaşam döngüsünün kırılması demekti. Aynı zamanda kabile içinde de zaman zaman anlaşmazlıklar başlardı. Herkes aynı yöntemi savunmazdı. Kimileri direnişi güçlendirmek isterken, kimileri barış anlaşmalarını mantıklı bulurdu.
Bu tartışmalar seni de etkilerdi, çünkü ne tarafa çekileceğini bilemezdin. Savaşmak gururunu kabartırdı ama barışın getireceği güven de cazip gelirdi. Fakat sonunda hangisi seçilirse seçilsin, bunun sonucunu birlikte yaşardınız. Ve bazen yanlış bir kararın bedeli tüm bir kabileyi sarsabilirdi. Sonunda Amerikan hükümetiyle yapılan anlaşmaların sık sık bozulduğunu görürdün. Bir belgeye imza atılır, topraklarınızın korunacağı söylenir. Ama birkaç yıl sonra aynı topraklara yeni yerleşimciler gelir ve anlaşma yeniden güncellenirdi. Bu tekrar eden döngü seni hem umutsuzluğa hem öfkeye sürüklerdi. Bir süre sonra kağıt üzerindeki sözlere güvenmenin neredeyse aptallık olduğunu düşünmeye başlardın ama çaresizce yine de başka seçenek bulamazdın. Ve bir gün belki de en ağır gerçeği fark ederdin, savaşın kazanılmaktan çok, geciktirilebilen bir son olduğunu. Kabilelerin giderek rezervasyon bölgelerine taşındığını, özgürlük alanınızın küçüldüğünü ve çocukların artık sadece geleneksel eğitimle değil, devlet okullarında da eğitilmeye zorlandığını görürdün. Bu durum seni en çok da kültürün geleceği konusunda yaralardı. Çünkü fiziksel savaş biterdi ama dilin, kimliğin, hikayelerin unutulması asıl kayıp olurdu. Sen ise o hikayeleri korumanın son derece kırılgan ama hayati bir görev olduğunu hissederdin, belki de bunun için elinden gelen her şeyi yapardın.